Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ve kendimiz için faydalı olan bir alışveriş yaptık. Eşimle beraber gittik. Karaca'nın beş in bir Plus bir kahve makinesini aldık. Ee, neden böyle bir kahve makinesi almayı tercih ettim? Sporla uğraşıyorum. Ee, spor öncesi filtre kahve ve Türk kahvesi içmek gerekir. Gerçekten bunlar çok önemli konular. Spordan yarım saat önce Türk kahvesi içmenin ve filtre kahve içmenin süper derecede enerjiye faydaları vardır. Ee, insanda uyanmaya sebebiyet verir ve daha iyi bir spor geçirmenizi sağlar. Daha iyi bir antrenman yapmanızı sağlar. Ee, tabii e, bunun değeri yani dört bin beş yüz lira. E, dört bin beş yüz lira değeri olan bir kahve makinesi bir spor için değer mi? E, bu tartışılır. Görece olarak değişir. Fakat ben e, sadece kendim için almadım. Eşim e, gerçekten güzel bir Türk kahvesi içicisi. E, kızlarım gece yatmadan önce süt içiyorlar. E, kendim spordan önce kahve içiyorum. E, beşin bir özelliğinin olması sebeplerinden bir tanesi de artı çay demleme özelliği var, süt ısıtma özelliği var, Türk kahvesi özelliği var, filtre kahve özelliği var, közde Türk kahvesi özelliği var. Bunların hepsi bizim ailemiz için, evimiz için faydalı olacağını düşünerekten eşimle beraber gittik. Bugün bu Türk kahvesi makinesini aldık. Ve şimdi sizlerle beraber yeni almış olduğumuz Türk kahvesi makinesini açalım. Hep beraber inceleyelim. Gerçekten değer mi? Parası için, kullanım açısından değer mi? Ee, daha sonraki videolarımızda e, denediğimiz filtre kahvesinin, Türk kahvesinin, e, süt ısıtma özelliğinin, çay demleme özelliğinin ne kadar iyi, ne kadar kötü olduğu hakkında yorumlarda yapacağım sizlerle. Fişlerimizi kenara bırakıyorum. Ve görmüş olduğunuz temizleme fırçası, kahve ölçüsü kaşığı, e, dokunmatik bir tuş takımına sahip, çay demleme özelliği, filtre kahve özelliği, süt ısıtma özelliği, sütlü içecek hazırlama özelliği ve közde Türk kahvesi özelliği bulunmakta. Türk kahvesi bölümü burada olup filtre kahve ve çay demlimiz burada oluyor. E, filtre kahve için şu kapağı açmanız yeterli. Buradan filtre kahvesi ve buraya buradaki sıcak suyu buradaki musluk yardımıyla çay demlemenizi ve filtre kahve yapmanızı sağlıyor.
Tabii herkes için bu şart mı? Spor için bu gerekli mi? Değil. Dediğim gibi ben benim için ve ailem için daha faydalı olduğunu düşündüğüm için bunu almayı tercih ettim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça